Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi sizlerle ödevlerimiz çok yoğun, yetişemiyoruz, ne yapacağız diyorsanız bu videoyla bu problemi çözüyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar ödevler çok var ve ben onları yapmakta zorlanıyorum. Canım istemeye istemeye yapıyorum. Gecenin on birlerine on ikilerine kadar ödevlerim sürmek zorunda kalıyor. Hocam ben ne yapacağım diyen arkadaşlar olduğu için bu videoyu hazırladık. O yüzden sizler şimdi iyice odaklanın ki vereceğimiz önerileri hayatınıza uyguladığınız zaman sorunun çözüleceğini göreceksiniz. O zaman hiç vakit kaybetmeden birinci maddemizle başlayalım. Evet, ilk maddemiz zamanınızı iyi yönetin. Arkadaşlar zaten zaman problemi yaşadığımızdan, onu iyi yönetemediğimizden kaynaklanıyor birçok şey. O yüzden okuldan geldik ve o saatten sonra aslında bizim için zaman gerçekten başlamış demektir. Yemek mi yiyeceğiz, dinleneceğiz mi, kendimize mi vakit ayıracağız, nasıl motive olacağız, derslerimizin başına ne kadar oturacağız, bunu nasıl organize edeceğiz derken işte ortalık karışıyor. O zaman iyi bir zaman yönetimiyle, yani yapacaklarınızı önceden planlayarak her şeyi halledebilirsiniz. Peki bunu nasıl planlayacaksınız? Gelin isterseniz biraz da detaylarına bakalım. Arkadaşlar benim sizlere ilk tavsiyem hemen yap. Yani okuldan geldiniz, belli başlı ödevleriniz var. Bunu hemen yapın. Hemen yaparsanız ardından size zaman açılacak ve istediğinizi istediğiniz gibi yapma ihtimaliniz olabilir. Diyelim ki tam tersini düşünelim. Okuldan eve geldiniz, dinlenmeye ihtiyacınız var. Biliyorum çok zor ders çalışmak, o yüzden kendinize vakit ayırmak istediniz. Birazcık televizyon izleyeyim dediniz, oturdunuz. E, sanki süre biraz fazla oldu değil mi? Hemen biraz böyle bilgisayar veya telefonla vakit geçirmek istediniz. E, süre hala ilerliyor ama canınız hala yapmak istemiyor. Madem öyle birazcık ailemle vakit geçireyim, sohbet edeyim, onları da göreyim dediniz. Bir baktınız ki saat olmuş dokuz buçuk on ve o saatten sonra ödevleri yetiştirmeniz tabii ki mümkün değil. O yüzden ne yapıyoruz? Önce hemen yapıyoruz. Evet, bir sonraki maddemiz mükemmeliyetçi olmayın. Mesela örnek veriyorum. Hocamız bize fen bilgisinden bir yazma ödevi verdi. Oturduk, defterimizi kalemimizi aldık, yazmamız gereken yerleri yazmaya başladık. Şimdi onu bazen arkadaşlarımız öylesine mükemmel yapmaya gayret ediyorlar ki bir buçuk, iki saat, üç saat kadar sürdüğü bile oluyor. Halbuki onu biz şöyle güzel bir planlamayla etkili bir şekilde başlayıp kurallarını önceden belirleseydik bir saatlik belki onun ömrü vardı. Ama biraz yavaş ederek, biraz mükemmeliyetçi olarak olmadı diyerek, daha fazla deneyerek birçok şeyi çok detaya inerek zorlaştırıyor olabiliriz. O yüzden mükemmeliyetçi olmayın diyerek bir sonraki maddeye, son maddemize pası atıyorum. Turlayarak yapın. Diyelim ki üç tane ödeviniz var. Sizler fen bilgisiyle başladınız. Şimdi o ödev o kadar uzun sürüyor ki diğerlerine başlama şansınız yok. E gittiğiniz zaman da okula bu sefer eksik ödevleriniz olacak. Arkadaşlar bir dersi yetiştirip yetiştiremeyeceğiniz bile belli değilken üç dersi de kontrol ettirememe şansınız olabilir. O zaman ne yapacağız? Zamanımızı yöneteceğiz dedik ya. O zaman şöyle konular arasında bir turlama yapalım. Diyelim ki okuldan eve geldik. Kaç saatimiz var ders çalışabilmek için? Diyelim ki dört saat, dört buçuk saat artık her neyse. üç tane de dersimiz var diyelim. Her derse önce bir saat ayırıyoruz. Yani fen dersine bir saat, matematik dersine bir saat, Türkçe dersine bir saat. Şimdi oradaki ödevler üç saatte üçünde de yapıldı.
E madem öyle hala yetişmeyenler var, o zaman o kalan bir saatlik, bir buçuk saatlik sürede de diğerlerini yapmaya gayret edin. Böylece bütün ödevlerinizi tamamen bitirememe ihtimaliniz olsa bile çoğunlukla yapmış olursunuz. Hadi bakalım aldığınız taktiği. Sizler şimdi bu konuda neler yapıyorsunuz? Nasıl taktikleriniz var? Onları da şöyle yorumlara yazarsanız hepsini tek tek okumak isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.